Otizm spektrum bozukluklar hakkında konuşmaya çalışacağım. Özellikle tedavisi üzerine durmaya çalışacağım. Ve özellikle son yıllarda bütün dünyada hızla artan bozukluk grubu. Son yıllarda toplumda çok fazla bununla ilgili farkındalık, bu hastalık, bu bozuklukla ilgili oluşuyor. Görüyoruz ailelerin veya bazı doktorların bile hani temel bir takım şeyleri hala atlayabildiğini. Bu hızla giderse 2050 yılında her doğan iki çocuktan birinin otizm spektrumu bozukluğu olacağı düşünülüyor. Tabii o kadar hızlı artmaya devam etmeyecek büyük ihtimalle ama hani beyin gelişiminde dönemlerde, anne karnında veya erken dönemde özellikle nöronların yani sinir hücrelerinin göçünü sağlayacak mekanizmalarda ya da o nöronların etrafında onun yerleşmesini, farklılaşmasını ve bağlantısallığını sağlayabilecek, yani glia deniyor bu sinir hücresi dışındaki beyindeki hücrelere, bozukluktan da kaynaklanabilecek. Yani beynin hücrelerinin bağlantısallığı ile ilgili ciddi bir sıkıntı olan bir bozukluk.
Neden spektrum diyoruz? Çünkü inanın bana otizmin tek bir yüzü, tek bir kalıbı yok, herkesin deneyimi bambaşka. İşte spektrum ya da Türkçe'de kullandığımız güzel bir karşılığıyla yelpaze terimi tam da bu yüzden çok önemli. Bunu bir yelpaze gibi düşünün. Bir uçta günlük hayatında çok daha fazla desteğe ihtiyaç duyan, belki de hiç konuşamayan bir birey olabilir. Yelpazenin diğer ucunda ise mesela matematikte veya müzikte inanılmaz yeteneklere sahip ama sosyal konularda zorlanan biri olabilir. Herkes bu yelpazenin farklı bir noktasında duruyor. İşte bu yüzden tek bir otizm tanımı yapmak imkansız.
Peki bu kadar geniş bir yelpazeden bahsediyorsak ortak noktalar nerede? Genellikle bu farklılıklar 3 ana başlık altında toplanıyor. Gelin bunlara bakalım.
İşte bu üç temel alanı anlamak aslında ilk ipuçlarını fark etmek için de anahtar. Çünkü bu belirtiler genellikle hayatın ilk birkaç yılında kendini göstermeye başlıyor.
Mesela bir bebeklik dönemine bakalım. 6 aylıkken daha az sosyal gülümseme, daha az ses çıkarma gibi durumlar görülebilir. 1 yaşına geldiğinde ismine dönüp bakmakta zorlanabilir ya da parmağıyla bir şey göstermek gibi jestleri daha az kullanabilir. Hatta, ki bu çok önemli, 18 aylıkken daha önce öğrendiği bazı kelimeleri unutması gibi durumlar yaşanabilir. Aileler genellikle işte bu 14 ila 19. aylar arasında bir şeyler farklı galiba demeye başlıyor.
Şu karşılaştırmaya bir bakın, aradaki farkı çok net ortaya koyuyor. Tipik gelişimde bir bebek sizinle sık sık göz teması kurarken OSB'nin erken belirtilerinde bu temas daha kısa süreli, daha kaçamak olabilir ya da ismine seslendiğinizde her zaman tepki vermeyebilir. Bunlar aslında çok ince ama bir o kadar da önemli farklar. Az önce bahsettiğim o beceri kaybı durumu var ya, ona regresyon deniyor. Düşünsenize çocuğunuz gayet normal gelişim gösteriyor, kelimeler söylüyor, sizinle iletişim kuruyor ve sonra genellikle 13-18 ay civarında bu becerileri bir anda kaybetmeye başlıyor.
Bu aileler için gerçekten çok endişe verici bir durum ve vakaların yaklaşık 1/3'ünde görülebiliyor. Peki bu durum ne kadar yaygın ve en önemlisi neden oluyor? Şimdi biraz rakamlara ve bilimin bu konuya nasıl yaklaştığına bakalım. Rakam gerçekten şaşırtıcı. Günümüzde yaklaşık her 40 çocuktan birinde OSB görülüyor. Düşünün, sadece birkaç 10 yıl önce bu oran 2000'de 1'di. Bilimin bu konudaki duruşu ise çok net. Bir numaralı faktör genetik. Kanıtlar gerçekten çok güçlü. Mesela tek yumurta ikizlerinden birinde OSB varsa diğerinde de olma ihtimali %90'a kadar çıkabiliyor. Bu genetiğin ne kadar baskın bir rol oynadığının en somut göstergesi. Ve burada altını kalın çizgilerle çizmemiz gereken çok önemli bir şey var. Eskiden annenin soğuk ve ilgisiz olmasının otizme yol açtığı gibi korkunç teoriler vardı. Bilim bu buzdolabı anne gibi teorileri tamamen ve kesin olarak çürüttü. Şunu netleştirelim. Ebeveynlik tarzı otizme neden olmaz. Bu tamamen beyinle ilgili, yani nörobiyolojik bir durum. Ki her şey nerede başlıyor? Genellikle çok basit bir gözlemle. Çocuğunuzun dünyayla olan etkileşiminde bir şeylerin farklı olduğunu fark edersiniz. Gelin şimdi bu ilk işaretlerin ne olabileceğine daha yakından bakalım. Belki de diğer çocuklarla pek oynamıyor, belki de bazı seslere aşırı tepki veriyor veya iletişim kurma şekli size biraz farklı geliyor. Bakın buradaki ayrım otizmi anlamada gerçekten kilit bir nokta. Gelişim sürecindeki çoğu çocuk ikisini de yapar. Hem kurabiye istiyorum der gibi ihtiyacını belirtir, hem de bak bir uçak diyerek sizinle bir anı paylaşmak ister. Otizmli çocuklarda ise genellikle sadece ilkini, yani ihtiyaç belirtmeyi görürüz. İşte bu küçücük fark aslında sosyal bağ kurma ve dünyayı başkalarıyla paylaşma isteğindeki o temel farklılığı bize gösteriyor. İşaret etmenin ötesinde bu listede gördüğünüz gibi başka erken belirtiler de var tabii. Mesela 18 aylıkken hala tek kelimelerin olmaması ya da duyduğu kelimeleri sürekli tekrar etmesi, yani ekolali, dil gelişimindeki farklılıklara bir işaret olabilir. Unutmayın, her çocuk kendi hızında gelişir ama bu alanlarda sürekli bir farklılık görüyorsanız bir uzmana danışmak en doğrusu olacaktır. Peki bir aile çocuğunun gelişiminden endişe duyduğunda ne oluyor? O endişe anından net bir cevap almaya giden yol nasıl bir yolculuk? Her şey genellikle ailedeki o ilk acaba hissiyle başlıyor. Gelişimde bir farklılık fark ediliyor. İlk adım bu endişeyi bir çocuk doktoruyla veya aile hekimiyle paylaşmak. Onlar da genellikle sizi bir çocuk psikiyatristi gibi bir uzmana yönlendiriyor. Ve son aşamada uzman hem ailenin anlattıklarını dinleyerek hem de çocuğu doğrudan gözlemleyerek kapsamlı bir değerlendirme yapıyor.
Bakın, bu çok kritik bir nokta. Tüm teknolojik gelişmelere rağmen otizmi teşhis eden bir kan testi ya da bir beyin filmi yok. Tanı koymadaki altın standart hala deneyimli bir uzmanın klinik gözlemi ve değerlendirmesi. Yani her şey uzmanın tecrübesine ve dikkatine bağlı.
İşin ilginç yanı, belirtiler aslında çok daha erken görülebiliyor da olmasına rağmen ortalama tanı yaşı hala 3 yaş civarında. Bu aradaki zaman kaybı çok değerli. İşte bu yüzden en ufak bir şüphede bile bir uzmana danışmak hayati önem taşıyor.
Çok farklı çocuklar otizm spektrum grubunda ele alınabiliyor. Mesela çok yüksek fonksiyonlu, zekası çok iyi olan bir Asperger sendromunu düşünebiliriz. Ya çok ağır derecede mental, hani zihinsel zeka geriliği olup da otizm spektrumuna giren çocuklar da var. Şimdi otizmin temel özelliği aslında sosyal etkileşimde, hani karşılıklı göz temasında, komut almada, sosyal iletişimde ciddi sıkıntı olması. Bu hani hiç iletişim kuramayan, bedensel olarak da dil iletişimiyle de olan çok ağır belki motor, hani hareket gelişiminde sorun olan çocuklar da olabilir. Yani dediğim gibi zekası çok iyi olup da sosyal becerilerinde, detaylarında ciddi sıkıntıları olan çocuklar da olabilir. Hepsinin ortak özelliği sosyal etkileşimde niteliksel bozulma. Türkiye standartlarında hala çok hafif düzeydeki ya da işte atipik otizm diye adlandırılan tanılar daha az tanı konma eğilimine devam edebiliyor. Bir tanı bugün kondu, ömür boyu devam edecek ya da 3 sene 5 sene sonra da devam edecek anlamına gelmediği için çok hızlı değişme potansiyeli oluyor özellikle küçük yaşlarda. Neden oluyor? Dediğim gibi beyinde işte yaklaşık 100 milyar tane sinir hücresi var ve bunlar elektrik kablosu gibi metrelerce uzağa bilgi gönderebiliyorlar. Çok hızlı elektrikle haberleşiyorlar. Kümeler şeklinde bağlanmışlar. Otizm spektrumunda bu bağlantısallıkta bir sorun var. Daha çok belli modaliteler var. Mesela işitme, duyma, işte hafızamızdan bilgileri çağırma, sesleri, görüntüleri, işte yüzleri tanıma. Bunları birleştirip hafızamızla ve o anki duygu durumumuzla bağlantı kurduğumuz alanlar var. Yani asosyasyon alanları deniyor. Bu bölgelerde hücrelerin beyindeki altı katman şeklinde kortekste, yani beyin kabuğunda yerleşimiyle, göçünle ilgili farklılıklar var. Pek çok otizm spektrumu çocuğun 1-1,5 yaşına kadar farklı durumu söz konusu olmayabiliyor. Otistik regresyon denen sonradan sanki duraksama ya da gerileme halleri 1,5-2 yaş, 2,5 yaşına doğru ön plana çıkabiliyor. Çocuk daha önce sanki iletişim kurarken iletişimi kesiyor gibi, kelimeleri azalabiliyor gibi. Çünkü o sırada beynimizde çok ilginç bir mekanizma oluyor. Yani hücreler arasında bağlantı kurduğumuz o sinaps denen bölgeler çok fazla ilk başta üretiliyor. Sonra onlar budanıyor. Yani hem erken göç ediyorlar hem de erkenden duraksıyorlar. Çok sayıda hücre birikiyor. Bazen bir şeye bağlı olarak gelişebiliyor. Biz buna sekonder otizm diyoruz. Mesela bir serebral palsi, hani doğum sırasında hipoksik kalmış, beyin dokusu zarar görmüş, travma sonrası veya kanama sonrası, işte genellikle prematüre olabilir, zor doğum olabilir.
Bunlara bağlı da otistik spektrum belirtileri olabilir ya da genetik bir takım hastalıklardan dolayı da olabilir. Ama herhangi bir sebebe bağlayamadığımızda da primer otizm diyoruz. Sekonder otizm tanısının yani ya da durumunun varlığı tedavi biraz değiştirebiliyor. Altta yatan işte hastalığı, nörolojik veya işte endokrin veya işte metabolik hastalığı tedavi edebilmek gerekiyor. Daha önce atipik otizm, AspergerSendromu gibi alt dallara ayırıyorduk. Bunu ayırmanın zorluğundan kaynaklanan nedenlerle bu ayrımdan vazgeçildi biraz. Şimdi daha çok hepsine otizm spektrum bozukluğu denip alt, hafif, orta, ağır diye ayrılma eğiliminde olabiliyor. Ama burada AspergerSendromu tanısı hala bizim için geçerliliğini koruyan bir tanı. Çünkü çok kendine özgü gidişatı var. Otizm spektrumunda eşlik eden çok fazla tanı var. Özellikle takıntı bozuklukları, bipolar bozukluk, dikkat eksikliği bozukluğu, tik bozuklukları gibi. Bu tanılar hayatını çok etkileyebiliyor bir taraftan. Yani ilginç bir şey var. Bizim psikiyatride gördüğümüz pek çok nörogelişimsel bozukluk otizm spektrum bozukluğunda yaklaşık 10 kat daha sık görülüyor. Yani toplumda mesela %3'lerde görülen takıntı bozukluğu otizm spektrumlarda %30'lara 40'lara varıyor. Veya dikkat eksikliği %5 onlarda ise otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarda bu %50, 70, 80'lere varıyor. Bipolar bozukluk da aynı şekilde ve görünümleri farklı oluyor. Bu neden önemli? Bu eşlik eden tanılar normal gelişim gösteren, yani otizm spektrumu çocuktan farklı çocuklarda görülen bipolar bozukluktan daha farklı seyir izleyebiliyor. Yani konuşmada artış, işte kendini beğenme, basınçlı konuşma gibi belirtilerden çok daha çok sinirlilik, huzursuzluk, anlamsız gülmeler, ağlamalar, uyku sorunları gibi biraz daha kendine özgü semptomlarla gidebiliyor bipolar bozukluk. Veya obsesyonlar daha çok otizmde işte ritüelistik davranışlarda artış, stereotipik davranışlarda basmakalıp hareketlerde artış şeklinde gösterebiliyor. Tedaviyi dediğim gibi etkiliyor. Tedavide ne yapıyoruz? Kısaca onu özetle dersek.
Peki tanı konduktan sonra ne oluyor?
Etkili destekte 3 sihirli kelime var. Erken, yoğun ve bireyselleştirilmiş.
Destek yollarına baktığımızda karşımıza iki grup çıkıyor. Bir yanda özel eğitim, konuşma terapisi ve ABA gibi etkinliği bilimsel olarak kanıtlanmış yöntemler var. Özellikle ABA, yani uygulamalı davranış analizi, yeni beceriler kazandırmada sıkça kullanılan bir yöntem. Diğer yanda ise özel diyetler, çeşitli testler gibi bilimsel kanıtı henüz olmayan, ailelerin umutla sarıldığı ama etkinliği ispatlanmamış yaklaşımlar bulunuyor. Burada ayrımı iyi yapmak çok önemli.
Biliyorsunuz otizm spektrum bozukluklarında temel tedavi özel eğitimdir denir. Çünkü en çok kanıtlanabilmiş temel belirtilerine yönelik tedavi gerçekten özel eğitim. İletişim kurabilme becerilerinde sorunlar temel çekirdek belirtiler. Takıntısallık, duygusal iniş çıkışlar, dikkat sorunları gibi yan sorunlar var. Bu yan sorunlar özellikle de ilaç tedavileriyle daha çok tedavi edilebiliyor. Çünkü mesela dikkat eksikliğinin tedavisinde ya da işte obsesif kompulsif bozukluk tedavisinde ilaçların etkisi daha çok kanıtlanmış durumda.
%80-90'lara varan oranda eşlik eden tanıları olduğu için otizmde özel eğitim tek başına yapmak zor ve yetersiz kalabildiği için ilaç tedavileri de çok fazla kullanılıyor. Ne tarz ilaçlar kullanabilir, ne tarz eğitimler yapılabilir ve ek ne tedaviler olabilir diye üçe bölebiliriz. Özel eğitimde en klasik yöntem ABA yöntemi diye geçer. Tür davranışçı yöntem aslında daha sert, kuralcı, daha aslında teknik bir yöntem.
Rutinler. Belki bize biraz sıkıcı gelebilir ama otizmli bir çocuk için durum bambaşka. Onlar için öngörülebilirlik güvenlik demek. Bir sonraki adımın ne olacağını bilmek kaygıyı o kadar azaltır ki bu da onlara öğrenmek için gerekli olan zihinsel alanı açar.
Sözlü dil, özellikle de stresli anlarda otizmli bir çocuk için çok karmaşık ve soyut kalabilir. Ama görseller, onlar somut ve nettir. Mesela bir şimdi ve sonra panosu bir aktiviteden diğerine geçişi inanılmaz derecede kolaylaştırabilir. Çünkü bazen bir resim yüzlerce kelimeden çok daha fazlasını anlatır. Çocuğunuzun tutkusu ne? Trenler mi? Dinozorlar mı? Yoksa sayılar mı? Bunlar çocuğunuzun dünyasına açılan birer kapı. Bu ilgiyi kullanarak onlarla oynamak, iletişim kurmak ve yeni şeyler öğretmek için harika bir fırsat yakalayabilirsiniz.
Son zamanlarda özellikle oyun bazlı, floor time denen işte oyun zamanı gibi veya attach home denen sistematik yine oyuna dayalı bir takım eğitim teknikleri var. Veya ergoterapi, işte duyu bütünleme gibi daha biraz yardımcı tedaviler diyelim. Özellikle çocuğun öğrenmesi dil üzerinden olmadığı için daha çok bedensel bir öğrenmeye dayalı olduğu için oyun, hareket ve bedensel kullanım üzerine dayalı öğretimler, özel eğitimler ön plana çıkıyor. Özellikle 0-6 yaşta. Ama 6-7 yaşlarından sonra hala çocukta yeterince bir iletişim, dil gelişimi söz konusu değilse ABA yöntemleri daha da ön plana geçebilir ve gerekli olabilir. Bir de konuşma terapileri veya dil eğitimi, dil tedavisi diye deniyor. Burada bir kavram karmaşası oldu son yıllarda. Özellikle dil terapileri daha çok sesletim, yani artikülasyon, harfleri doğru çıkarabilme, fonolojik bozukluk veya kekemelikte kullanılan tedaviler olmasına rağmen otizm spektrumunda da az çok konuşmanın başladığı çocuklarda dil terapileri kullanılabilir. Zaten konuşma, yani alıcı dille başlayan, daha sonra ifade edici dille devam eden özel eğitim bir parçası olarak aslında devam ediyor. Yani dil terapisi aslında daha çok ifade edici dil tarafında daha kullanılması gereken bir tedavi yöntemi. İşte dil becerileri gelişmiş çocuklarda kelime dağarcığı az olabilir ya da ses prozodisinde, yani patlayıcı tarzda böyle garip bir şekilde konuşma. Buradaki prozodi iniş çıkışlarındaki o duygusal tonu verebilme, sosyal normlara uygun konuşabilme sorunlarına yönelik de tedavi gerekebiliyor yine dil terapilerinde. Asıl burada en önemli faydalardan bir tanesi drama eğitimde oluyor. Hem eğlenceli, hem harekete dayalı, hem de en çok ihtiyaçları olan şey bu. Özellikle göz göze, diz dize mimikleri kullanarak, jestleri kullanarak, ses tonunu doğru kullanarak çocukla iletişim kurmak en temel tedavi yöntemi. Çocuklar değişiklikleri çok sevmiyor genelde. Burada özel eğitimin en temel özelliği sistematik bir şekilde kazanımların üzerine koyulması. Yani teorik olarak pek çok kişi biliyor ne yapılması gerektiğini belki ama pratikte bir ondan bir bundan yapıyoruz ya da işte günlük düzenimiz olmuyor. Annenin Uğraştığıyla özel eğitimcinin uğraştığı farklı olabiliyor. Baba belki hiç sisteme dahil olmayabiliyor. Burada bütün sistemde yer alan kişilerin, annenin, babanın, öğretmenin, belki akrabalardan, komşulardan yardımcı olanların sistematik bir şekilde belli hedefler üzerinden hareket etmesi gerekiyor. Eğitimin zaten temel zorluğu odur. Hani tekrar gerektirir, aşama aşama gitmesi gerekir. Bütün çocuklar için geçerli. Otizmde bu karşılığını aldığımızı hissetmek bazen çok zaman alabiliyor. Çok yorucu olabiliyor. Yavaş bir karşılık alma ihtimali olabiliyor. O yüzden karşılık almadığımızı hissetsek bile devam ettirebilmeyi gerektiriyor. Bazen anne babalar çok yoruluyor. İşte karşılık alamadığını düşündükçe çocuk da zaten çok fazla iletişim kurmuyor olduğu için kolay pes edip işte kendi haline bırakma eğiliminde olabiliyor çocukların. Özellikle de bu telefon, tablet, videolar, ekrana maruziyet çocukların gelişimi için gerçekten araya giren kötü bir alışkanlık tarzı oluyor. Hem dikkati bozuyor, hem zamandan çalıyor, hem sosyal aktiviteyi azaltıyor. Yani mümkün olduğu kadar otizm spektrumu çocuğun hayatında ekran maruziyetini azaltmak, mümkün olduğu kadar hareket içeren, insani karşılıklılık içeren etkileşime ihtiyaç var. Yani anne babaların daha tiyatral becerilerinin, mimiklerinin gözüne hitap edebilecek şekilde onları iyi tanıyan anne babalara ihtiyaç duyuyor. Mümkünse işte açık havada, alanda, bir bahçe ortamında, sınırları belli ya da bir evin bir odasını tamamen oyun odaklı ya da işte etkileşim odaklı minderler, hayvan veya insan figürleri, yani yüz içeren, konuşma ve jest içeren yapabilmek gerekir. Biraz daha dediğim gibi zekası iyi, konuşması açılmış ama ilişki kalitesinde zorluk olan çocuklarda da yine evde oyun odaklı aslında. Hani öğretmencilik, doktorculuk, işte oynayabilmek, ne bileyim restorana gidiyoruz, müşteri restoran sahibi ya da tam tersini oynayabilmek. Aslında psikodrama teknikleri bunların çoğu. Çocuklarla yapılabilecek psikodrama teknikleriyle ilgili kitaplar alıp buradan çok yaratıcı fikirler üretilebilir. Özü, çocuğa özgü planlanması gerekiyor. Mümkün olduğu kadar süresinin fazla olması, hani haftada 20 saatin üzerindeki özel eğitimler daha etkin olduğu kanıtlanmış. Dediğim gibi 0-6 yaşta daha oyun bazlı olabilir ama büyüdükçe belki ABA tekniklerini ön plana geçirebiliriz. Belki PECS denen hani resimlerle, kartlarla konuşma teknikleri olabiliyor. Yani kartı su istiyorum, anne gezmeye gidelim gibi kartları göstererek kartlar üzerinden konuşma teknikleri de kullanılabilir. Aileyle birlikte çalışmak, aileye de ödevler verebilmek. Özel eğitimcilerden bunu özellikle çok rica etmek gerekiyor. Hangi alanda zorlanıyoruz, ne gibi gelişimler kat ettik, evde neler yapabiliriz, neler hedefliyoruz. Bunları hem aileyle paylaşması hem doktorla paylaşması çok önemli oluyor. Çocuk hekimlerinin özellikle rutin kontrolleri, sistemik muayeneleri, işte kan değerlerinin takibi aslında sık yapılması lazım. Özellikle tiroid fonksiyonlarını takip etmek, işte folik asit, demir, D vitamini takibi yapmak çünkü çok sık düşük bulunuyor bunlar. Sağlıklı beslenme önemli. Aslında otizmde beslenme ayrı bir tartışma konusu olabilir. İlk başta kanıtlanmış özel eğitimi iyi uygulayabildiğimizi, gerekirse işte eşlik eden psikiyatrik durumlara yönelik ilaç tedavilerini kullanmak önemli oluyor.
Ve belki de en önemlisi, hani uçaklarda derler ya, acil durumda önce kendi oksijen maskenizi takın diye, işte bu tam olarak o durum. Çocuğunuza en iyi şekilde yardımcı olabilmek için sizin de iyi olmanız gerekiyor.
Diğer ebeveynlerle konuşmak, destek almak ve kendinize iyi bakmak lüks değil, bir zorunluluktur.
Ailelerle birlikte etkileşim kurmanızı da çok önemsiyorum. Ailelerin birbirine çok fazla yaratıcı, yapıcı önerilerde bulunabileceğini biliyoruz. Çünkü aklımıza gelmemiş pek çok şey onların aklına gelebilir. Son olarak biraz Asperger sendromu ya da yüksek fonksiyonlu otizmden de bahsedeyim. Şimdi Asperger sendromlu bireyler aslında toplumda çok sayıda. Pek çok Asperger sendromu olan birey kendisinde Asperger sendromu olduğunu bilmiyor. Sonradan belki bu konuda araştırma yapınca kendisinde de belirtileri olduğunu fark edebilir. Otizm spektrumlu çocukların anne babalarında ya da özellikle babalarında daha çok görebiliyoruz. Daha çok erkeklere özgü bir sorun gibi görünüyor. Çok böyle belli alanlarda takıntılı uğraşlar olabilir, inatçılık çok fazla olabilir, sabit fikirlilik, kolay sinirlenme, huyluluk. Özellikle sanatçılarda, bilim adamlarında çok gördüğümüz bir durum olabilir ama hani illa çok yüksek fonksiyonlu olmayabilir. Toplumsal pragmatik iletişim bozukluğu denen yeni bir tanı var. Bu Asperger sendromununla örtüşen tarafları var. Orada da aslında sosyal öğrenme güçlüğü diye de belki bunu söylemek mümkün. Sosyal öğrenmeden kastımız da mimikleri okumakta zorluk çekebilir. Gerçekten bazı insanlar yüz ifadelerini ya da beden dilini tam olarak anlayamayabiliyor. Yani biz mesela o anda meşgulüz ya da o anda başka şeyle ilgilenmek istiyoruz. Rahatsız oluyoruz onun işte bize yakınlaşmasından. Mesela konuşurken mesafeyi ayarlayamayabiliyor. Bir insan üzüldü mü, sevindi mi, gücendi mi, gururlandı mı? Hani gözünden bir yaş damlasa onu küçük bir çocuk işte mutlaka üzülüyormuş gibi algılayabiliyor. Özellikle belli yaşa kadar Asperger sendromu tanısının atlanması nedeni çocuklarda da zaten bu tip beceriler çok iyi gelişmemiş oluyor. Yani duygusal farkındalık, duyguların doğru ifade edilmesi, yani duyguları fark etmeyle ilgili bir zorluk oluyor genellikle. Sosyal normları, ortalamaları anlamakla ilgili zorluk olabiliyor. O yüzden patavatsız gözükebiliyorlar. İşte ukala, küstah gibi algılanabiliyorlar okulda. İşte öğretmen kızıyor, sen ne biçim konuşuyorsun öğretmenine filan. Aslında çocuk orada çok iyi niyetle doğru bir şey söylüyor. Yeri geldiği zaman dikkatli dinleseniz belki çocuğun söylediği şeyde hiçbir yanlış ve kötü niyet olmayabilir ama toplumsal klişelere, adabı muaşerete, işte görgü kurallarına çok aykırı bir davranış gibi gözükebiliyor. Sosyal farklılıklar maalesef çok kolay etiketlenip dışlanma eğiliminde oluyor. Özellikle akran ilişkilerinde çok fazla dışlanma riski oluyor. İşte esprileri anlamakta zorluk ya da kendine özgü bir espri anlayışı olabiliyor. İşte ses tonlamasında kendine özgü bir kullanım olabiliyor. İmaları, ironileri, kinayeleri, iğnelemeleri, göndermeleri, işte bu aslında sözsüz iletişimin ama dilde hani satır aralarında kullandığımız bir takım duygu ifadeleri, anlam kaymaları, işte nüanslar, bunları ayırt etmekte zorluk çekebiliyorlar. Tiyatral becerilerinde, mimiklerini, ses tonunu, işte jestlerini kullanabilme becerilerinde, bunların ne anlama geldiğini öğrenebilmelerinde işte drama tekniklerinin çok büyük faydası var. Onun dışında ailenin zaman zaman duygusal iniş çıkış gösterebileceğini, takıntıların büyüdükçe daha da artabileceğini bilmesinde fayda var. Dikkat sorunları bazen şöyle oluyor. Dikkat esnekliğinde sorun oluyor. Çocuğun aslında sevdiği alanda çok çok yoğun dikkat verebildiğini görüyoruz. Hani 10 saat oturup belki o konuyla ilgili araştırıyor. Sürekli aynı konuya getiriyor konuyu. Ama sevmediği bir konuyla ilgili de 2 dakika oturtamıyorsunuz. Aslında biliyor ama İlgilenmiyor, ilgisini çekmeyebiliyor. Sosyal ilişkilerde de öyle, hani bir tane arkadaş oluyor ya da hiç arkadaşı olmayabiliyor. Çok zevk almayabiliyor gerçekten. Çok da önemsemeyebiliyor arkadaş ilişkilerini. Özellikle ergenlik yıllarında Asperger sendromlar çok zorluk çekse de ergenlik yıllarında çok sıkıntısız atlatabilirlerse, özellikle genç erişkinlikler yıllarında zekaları da iyiyse, iyi bir meslek yönlenme şansları olursa kendilerine göre erişkinlik hayatlarında çok da zorlanmayabiliyorlar. Dediğim gibi ek belki bozukluklar biraz hayat kalitelerini çok bozabiliyor. Otizmle Yaşamak diye bir kitap, Birsen Başar'ın 21 yaşında kendisine ilk defa otizm tanısı konduğunu söyleyen Hollanda'da yaşayan bir Türk kızı. Türkiye'de de gelip konferanslar verdi. Özellikle kendisinin hani otizm spektrumunda olduğunu öğrendikten sonra kendisini anlamak ve kendisinin o huzursuzluklarını, yaşadığı sıkıntıların ne anlama geldiğini bilmenin çok faydasını gördüğünü söylüyor. Ve o yüzden erişkinlik hayatta bazen atladığımız sorunlar anlamak için onun kitabını okumanızı önerebilirim. Ben yine önerdiğim dizilerden bir tanesi var. Atypical diye. Atipik otizmli bir çocuğun 17-18 yaşlarında ergenlik döneminde veya işte daha sonra üniversiteye başlıyor. O dönemde yaşadığı sorunları güzel anlatan bir dizi. Yani gerçeğe çok uygun bence hazırlanmış denebilir. Dediğim gibi otizm spektrumu oldukça karmaşık ve çok heterojen, yani farklılıklar içeren bir, özellikle kişiye özgü planlama çıkarabilmek, eğitimini küçük yaştan itibaren sağlam ellerde ve sık ve sistematik yapabilmek, ilaç tedavilerini mümkün olduğu kadar uygun dozlarda, uygun kombinasyonlarda sürdürebilmek, hayatına doğru akranları ve ilişkileri katabilmek, onun ilgilendiği alanlarda özgüvenini, sosyal becerilerini geliştirebilecek fırsatları kollayabilmek ve ondan sonra da otantik o farklılığını kabullenip hayatta bizlerden bir birey olarak katılmasını sağlayabilmek. Temelde planımız bu.
Büyüdüklerinde artık tanı kriterlerini karşılamaz hale gelebiliyorlar. Yani evet, OSB çoğu zaman hayat boyu devam eden bir durum ama doğru destekle tatmin edici ve mutlu bir yaşam sürmek kesinlikle mümkün. Ve tüm bu anlattıklarımız bizi tek bir büyük soruya getiriyor. Tüm bu klinik tanımların, bilimsel verilerin ötesinde bizler ne yapabiliriz? Farklı düşünen, dünyayı farklı algılayan her bir birey için daha anlayışlı, daha kucaklayıcı bir dünyayı nasıl yaratabiliriz?